Hoş geldin. Geldi. Hoş geldin. Kamera açacak sanki arkadaş ama açacak mı? Açalım. Hadi bakalım. Bunu nasıl açacağız? <laughs> ee, aşağıda video var bak. İsmin ne? Kamerayı aç yazıyor ona mı? Hı <laughs> <laughs> Açtım geliyor mu? Şu, şu çıplak bir adam değil mi? i̇yi bak. Yok hayır. Saçmalama. Bizim bir yerlerden sekiyor ama kimden sekiyor acaba? Aslında sekiyor da zaten şarkıdan sonra şey oldu. Çok sekmiyor. Yani. <laughs> Aslı <laughs> Son... merhaba hoş geldin. Merhaba hoş bulduk. Nasılsınız? İyi, sen nasılsın? İyi, sen nasılsın? Teşekkür ederim ben de iyiyim. Nerelisin? Ben e, Aslen Muş'tuyum ama Antalya'da yaşıyorum. Hmm, anladım. Güzel. Anl Neresinden Antalya'nın? <laughs> Antalya'nın merkezde. Merkezinde? Merkez mi? Abi sen biliyorsun zaten oraları. Ben Şarampol'de Şarampol, oturuyorum. Şarampol ha güzel. Ben Uncalı'dayım. E, e, evet biliyorum biliyorum. Nereden o... biliyorsun? <laughs> bu arada ya benim... Yarışmaya katılan Efendim? ilk e, görüntü açan kişisin. Her şeyin bir iki vardır demek. Bunlardan daha... güzel giyinmiş. Baksana gömlek. <laughs> ben ben pijama giyiyorum. Tabi ama lütfen yani. Re, res, resmi giyindim sizin için. İstiyorsanız şöyle ben göstereyim tabi. E, şöyle çok resmi giyindim. <laughs> Dur oğlum ne yapıyorsun? Güzel ama gitti şu <laughs> Antalya olunca tabi. Şimdi size e, parçam başlamadan önce küçük bir e, konuşma yapmak istiyorum izniniz olursa. Tabii ki. Şimdi söyleyeceğim parça zaten hepinizin bildiği, söyleyeceğim türkü aslında hepinizin bildiği bir türkü. Güzel Akdeniz'imizin sayılı Akdeniz sanatçılarından olan var. Aşık Enes Üstadımızın <laughs> parçasını size seslendirmeye çalışacağım. Mikrofon olmadığı için kulaklık mikrofonuyla söyleyeceğim. Umarım sesim iyi gelir. Umarım beğenirsiniz. İyi dinlemeler diliyorum şimdiden. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Teşekkürler. <laughs> Susar, herkes susar Her yer kuralam Yıkın duvarları, uğra yanıma uğra Bir yazı tura, bükelim tüm kolları Koy koy yeni bir kat, onu da geçeyim iyi bir far Duruna gidenin dili kurak, kapalı kapıya çeneni tak. Boş yer geri topla, verdiğinde yerin dili olsa, kalbim vurmuş gidiyorsan, acıyı diliyorsan, ne de biliyorsan. Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye, dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara, beni dönmezsem yine ara. Karakış gibiyim sobalara. Karakış gibiyim sobalara. Sesi <laughs> karıştırdı çok özür dilerim. <laughs> Pardon şuradan baştan almak istiyorum. <laughs> Olsun olsun. <laughs> ya söylerken <laughs> çok gülesim geliyor. Çok özür <laughs> Benim de. <gülüyor> <gülüyor> çok güzel. Devam devam. Çok güzel. Başta alayım. <laughs> Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben. Soldum bir kere geriye dönersem yok olayım ben. Koştum bir firara Beni ölmezsem yine ara Kara kış gibiyim sobalara Bizi doldursun adalara Kızgın güllerin üstüne Düşmüş dolunayım ben Soldum bir kere geriye Dönersem yok olayım ben Koştum bir bir ara Beni ölmezsem yine ara Kara kış gibiyim sobalara bizi doldursun odalara. Teşekkürler, sağ olun. Helal be. Gerçekten çok güzel. En